Evet arkadaşlar, şimdi burada neyi bileceğiz? Bizim levhaları hızlı bir şekilde değineceğiz. Bu levhalar da çok fazla sınavda geliyor. İlk, ilk önce trafiği denetleyen birimler. Trafiği denetleyen birimler kimlerdi? Polis, jandarma, trafik zabıtalar. Bunların belli başlı hareketleri vardı. Bunların ne olduğunu bilmemiz gerekir. Hem sınavda çıkıyor hem de ileride ehliyeti aldığımda bunların bana dur dediğinde, geç dediğinde ne yapmam istediğini bilmem gerekir. Trafik polisi gördüğünüz gibi, hatta yarım gördüğünüz gibi ee, geldi. Şu şekilde durduğu zaman baktığı yön ve arka taraf ne oluyordu? Sağındaki ve solundaki araçlar yollarına devam ediyordu. Trafik polisinin tek elini havaya kaldırdığı zaman ne diyordu bize? Dur diyordu. Eğer ben bunu durmadım, yani kafama buyruk, aa benim arabamın sigortası yok, şöyle böyle falan diye kaçmaya çalışırsak asli kusur işlemiş oluruz. Ceza yaptırımı ağırdır. Öyle bir şey sakın ola sakın yapmayın. Yani size dur diyorsa durmamız gerekir. Trafik polisi bize dur diyor. Yanında ışıklar yeşil geç diyor. Hangisine uyacağım? İlk önce trafik polisine uyacağım. Trafik polisi yoksa ışıklara uyacağım. Işıklar yoksa levhalara uyacağım arkadaşlar. Aynı şekilde şu şekilde durduğu zaman baktığı yön ve arka taraf duruyor. Sağında ve solunda olan araçlar yollarına devam ediyordu arkadaşlar. Trafik akışını son sınav, sınavlarda bunları çok fazla soruyor. Bu özellikle trafik akışını yavaşlatmak için trafik polisinin vermiş olduğu komuttu arkadaşlar. Bu da gece dur işareti. Trafik polisi elindeki lambayla şu şekilde salladığı zaman kırk beş derecelik bir açıyla bize dur komutu veriyordu. Ondan sonra gece yön tayini yapıyor arkadaşlar. İlerle yan tarafa doğru geç diyor. Trafik akışını hızlandırmak için vermiş olduğu komut. Bu çok fazla sınavda çıkıyor son zamanlarda. Işıklarla ilgili e, pardon sarı yanıp sönüyorsa ne yapıyordum? Hızımı yavaşlattım. Sağıma soluma baktım. Yol müsaitse devam ediyorum. Kırmızı yanıp sönüyorsa ne yapıyorum? İlla ki duruyorum. Durduktan sonra arkadaşlar yol müsaitse yoluma devam ediyorum. Sınavda nasıl bir soru geliyor? Fasılalı olarak yanıp sönen kırmızı ışık bize neyi bildirir? Durup kontrol ettikten sonra yola devam etmemizi bildirir. Tehlike uyarı levhaları üçgen şeklinde olur. Bize ilk önce ne der? Hızını yavaşlat. Yani tehlike uyarı levhalarını, üçgenleri gördüğümde hızımı yavaşlatıyorum. Niçin yavaşlatacağımı bana içinde bilgisini veriyor. Şimdi bunları göreceğiz. Sağa tehlikeli bir viraj olduğunu, hızımı yavaşlatmam gerekli olduğunu söylüyor. Sola tehlikeli bir viraj olduğunu, hepsinde hızımı yavaşlatıyoruz demeyelim. Hepsinde